Hanımefendi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu neden? Kısaca.
Yeter de. Yeter.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. Amcam merhaba. Nereye böyle?
Camiye gideyim, camiye.
Öyle mi?
Evet.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kim oy verirsin?
Ben mi?
Evet.
Bu benim bileceğim iş.
Teşekkür ederiz. Saygı duyuyoruz. Ablam merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olsa var mı adayımız? Geliyorum seninle birlikte.
Gelme.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Ekrem İmamoğlu.
Hanımefendi neden?
Öyle ülkenin halini görüyorsunuz. Artık yapacak bir şeyimiz yok bizim. Çok berbat haldeyiz. Allah hepimizin sonunu hayır eylesin inşallah.
Ablam merhaba, sana soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olsa kim oy verirsiniz?
İmamoğlu'na veririm.
Neden?
Hem görüşümden hem de daha dinamik buluyorum. Erdoğan da hizmetini yaptı. Teşekkür ederiz ona da. Değil mi? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa kim oy verir?
Ekrem İmamoğlu.
Neden? Çok net söyledi.
Çok netim.
Kendinden emin.
Çok, çok netim. Çalışıyor, görüyoruz, icraatlarını görüyoruz, yaptığı işleri görüyoruz. Halkıyla bütünleşebilen, halkta gelen, Türkiye'ye yakışır bir lider olur. Öyle düşün.
Ülkeyi düzeltir mi? Ekonomik olsun, eğitim olsun, sağlık olsun.
Ülkenin düzelmesi öyle bugün yarın olacak işler değil. Zaman gerekiyor. Zaman içinde düzelecek. Hem iyi bir lider olursa bu halka inanıyorum. Bu halkın desteğiyle bu ülke düzelecek. Güzel günler, aydınlık günler gelecek. Uzak değildir.
Umudumuz var.
Umudumuz var. O umutsuz olmaz zaten de umudumuz var. Ve size söyleyeyim. Gerçekten güzel günler gelecek. Çok uzak değil.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Abi sen ne diyorsun? İmamoğlu Erdoğan aday olsa
İmamoğlu aday olsa genç adam kazanabilir yani.
sen destekler misin? İster misin olmasını?
Tabii gençlerin kazanmasını isterim. Tabii İmamoğlu.
Peki İstanbul'da yaşayan biri olarak İmamoğlu'nun engellendiğini düşünüyor musun?
O olabilir, olmayabilir de, olabilir de. Kim ne yaparsa kendine yapar yani. Bir insan kendi vatandaşı için çalışmalı yani. Çalışmazsa bir şey yaramaz ki yani.
Ne güzel çalışıyor, Allah var. Elinden geldiği kadar. Yani kreşler kapansa o kadar insan nerede çalışacak, ne yapacak? Yanlış mıyım? Neyse.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Abim Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı aday olursa kim oy verir?
500 kere İmamoğlu.
500 kere. Neden o kadar netiz? Eminiz İmamoğlu'ndan.
Ben eminim, şahsım eminim.
Kazanırsa düzeltir diyorsun ülkeyi.
İnşallah, inşallah. Yani zor düzeltilir. Zor düzeltilir ama Esad gitti, o da gidecek. Kimse sonuna kadar ya kalacak diye bir şey yok. Yeter, 20 seneye geçti. Değiştirmek lazım.
Peki abi İmamoğlu İstanbul'u yönetiyor. Biliyorsun ikinci döneminde.
Evet.
Engellendiğini düşünüyor musun? En son bir kreşler mevzusu olmuştu.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani ama bunu bazı kanallarımız vermiyor. Sizinki
Gündem Kapısı YouTube'da biz veriyoruz abi.
YouTube'da. Ha. Bunu normal ulusal kanallarımız vermiyor.
Vermezler evet.
Engelleniyor, vermiyor tabii.
O yüzden biz sokaktayız şu anda, soruyoruz vatandaşın sesini duyurmak için.
Aynen, aynen. Ben yurt dışında kalıyorum mesela, benim sorunum yok ama görüyorum burada. Gelip görüyorum. Orayı da görüyorum.
Her gurbetçi sizin gibi düşünmüyor ama biliyorsunuz.
Burada. Yalamalar. Yalamalar. Niye gelmiyorlar? Yok orada düzenimi kurdum. Ben de kurdum düzenimi. 50 seneye geçti oradayım, yurt dışındayım. Geliyorum geldiğim kadar ama söylüyorum da düşüncelerimi söylüyorum açıkça. Neyi orada düzenimi kurdum gelemem. Öyle bir dünya yok.
Teşekkür ederim abi.
Ben de teşekkür ederim.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim?
Erdoğan ya.
Arkadaşlar İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa? Gençlerin oyu kime gidiyor?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu tabii ki de her zaman.
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Erken İmamoğlu mu?
Erdoğan mı erken seçim olursa?
Vallahi ikisinin arasında bir şey. Kimin kazanacağı <laughs> belli değil.
Öyle mi? Neden?
Evet. <laughs> Öyle.
Yani her an Erdoğan'a da oy verebiliriz ya da İmamoğlu'na da oy verebiliriz.
Evet, durumlara bağlıdır. Bakın siz söyleyin durumlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa kime oy verirsiniz?
İmamoğlu.
Neden?
Yani şu anda onun fikirleri daha uygun bana. Rica ederim.
Abi sana soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Erdal? Ne?
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
İmamoğlu canım.
Neden abi?
Öyle adam gibi net adam gibi adam.
Netiz.
Çünkü biliyorsun niye? 5 seneye kadar hırsızlık yok. 5 sene sonra başlıyor. Bunlar yolunu buldular.
Bunlarda hırkızlık yok 5 sene. 5 seneye kadar. Ondan sonra değiştir.
En fazla 5 sene mi kalmalı diyorsun ülkeyi yöneten?
Evet. 5 seneden fazla hırkızlığa alışıyorlar. Yol veriyorlar. Koltuk sevdalısı için, orada kalması için hırkızlık başlıyor. Müsaade var. Kolay gelsin. Size başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
İmamoğlu.
Sen abi İmamoğlu Erdoğan.
İmamoğlu.
Neden?
İmamoğlu. İmamoğlu.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı, kime oy verirsiniz?
Yani şu anki konjonktüre baktığım zaman yüksek ihtimalle İmamoğlu'na.
Neden?
Yani yenilik. Halkın bir yeniliğe ihtiyacı var. Çünkü mevcut yönetim, ekonomi, hukuk alanlarında olsun henüz yapamadığı, başaramadığı bir takım şeyler var. Bunların gerçekleşmesi için bence halkın İmamoğlu'na da bir denemeye ihtiyacı var kime geliyor.
Peki İstanbul'da yaşayan birisi olarak İmamoğlu'nun engellendiğini düşünüyor musunuz? En son bir kreşler mevzusu vardı biliyorsunuz.
Ya bunu hukuk karar verecek, mahkemeler karar verecek. Bu konuyla alakalı çok fazla bir vatandaş olarak, ben bir hukukçuyum aynı zamanda. Çok fazla yorum yapmamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bilgisi olmayanların da yorum yaptığında maalesef çok doğru, somut delillere sahip olabileceğini düşünüyorum. O yüzden mahkemeleri biraz özgür bırakıp mahkemelerin kararına bakmak gerekiyor. Güvenmek gerekiyor bence şu aşamada yargıya.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun. Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa kime oy verirsiniz?
Erdoğan.
Neden?
İmamoğlu ne yaptı?
Bir şey yapmadım abi. İstanbul'da yaşıyorsun, bir şeyini görmedim.
Hiçbir şey, hiçbir şey. Hiçbir şeyini görmedim.
Öyle mi?
Vallahi billahi. Yeminle söylüyorum. Bir şey yapmadı.
Emekli miyiz abi?
Emekliyiz.
Nasıl emekli maaşı az diyor vatandaş, emekliler. Sen memnun musun emekli maaşından?
Az diyorum ama Türkiye'yi düşüneceğim ben. Nasıl olsa geçinirim. Ülken olmadıktan sonra ne işimiz var orada diyordu. Libya'da, İran, şeyde, Suriye'de ne işimiz var bizim askerimizin diyordu. Biliyorum PKK'ya da diyordu, şey diyordu. Onlar kendi hakkını savunuyor, PKK değil diyordu bunlar. Şu durumda onu olsaydı ne yapardık acaba?
Peki abi erken seçim olmazsa Erdoğan aday olamıyor biliyorsun.
Onu bir yolunu bulurlar.
Kim onun yerine bulurlar mı?
Tabii.
İstiyor musun bulmalarını?
Benim dememle olmaz ki, onlar ya anayasa değiştirir ya da 3-5 ay kalası.
Peki genç birinin yönetmesini istiyor musun ülkeyi yoksa böyle devam mı etsin diyorsun?
Ama bir lider yok ki genç biri. Olsa tamam.
Nasıl yok ya?
Hani ya?
Nasıl yok?
Hani ya İmamoğlu mu?
Var tabii, İmamoğlu daha beğenemedim mi?
Ne İmamoğlu ne yapar ya? Ülkeyi satar be.
Sen ülkeyi satan sattı zaten. Senin hiç aklın yok.
Ya aklım yoktur aklım.
Yerin altı gitti, üstü de gitti.
Ne işin var Libya'da?
Karşılıklı konuşturmuyorum.
Ne işin var şeyde diyordu.
Teşekkür ederim abi. Sana teşekkür ederim.
Ya evet.
İmamoğlu mu diyoruz? Neden?
En azından genç, dinamik.
Demokrat, cumhuriyetçi benim için çok önemli. Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyet de böyle cumhuriyet insanı olması benim için iftihar edici ve zeki, gençleri düşünüyor. Ülkemizde kaç tane bak İstanbul'da kaç tane kreş yaptı. Yani bizden aldığını bize veriyor. En azından cebini doldurmuyor. Bu önemli.
Yani Atatürkçü birisi gelsin diyorsunuz.
Halktan aldığını aynen cumhuriyetçi ve Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyete cumhuriyetçi bir lider lazım. Artık yeter ya. Yeter, 20 senedir yeter. Yeteri kadar küp doldu. Biz de açız bak. Ben 2004'te emekli oldum. 3 tane cumhuriyet altını alıyordum. Ben bugün bir tane cumhuriyet altını mı alamıyorum. Bizden helallik istiyor ya, zehir ve zıkkım olsun. Anladınız mı? Benim dedem Çanakkale'de ikiz kardeşiyle bu vatanı biz kurduk, biz kurtardık. Binlerce yabancı var. Bak benim ülkemde 15 milyon yabancı var. Benim neyime ben bunları besleyeyim? Ben açım ya. Açım. Benim kocam diyalize giriyor haftadaki gün. Ben nasıl geçineceğim? Evim kira olmuş olsa ne yapacağım? Ben Türkiye Cumhuriyeti kadınıyım. Cumhuriyet kadınıyım. Benim bu elimden bu hakkımı hiç kimse alamaz. Ben kimseye boyun eğmiyorum. Kimseye de müdana eyvallah etmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben kendi kazandığım paramı yiyorum. Bana kimse vermiyor. Onun için devlet biziz. Biz devlet biziz. Onlar lider. Lider bir lider gider, bir lider gelir. Ne demişti zamanında Demirel? Şapkamı alır giderim. Zamanı geldi mi gelirim. İnsanlar kalkmasını da bilmesi lazım. Yani demek ki zarar veriyorsun. Bu insanlar bu kadar tepki gösteriyor. Yeter ya. Yeter. Bıktık. Bıktık bu kadar yani. İyi günler. İyi çalışmalar. Son sözüm yani. Tek kelimeyle genç, dinamik. Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Din altında bu memleketi sömürmesine. Ben 3 yaşımdaydım. 3 kulüf Allah'ı bir Fatiha'yı okumadan benim anneannem dedem yatağa sokmazdı. Ben dinimi bilen bir insanım. 62 yaşındayım. Elhamdülillah. Ben Müslümanım ama Cumhuriyetimi de kimseye yedirmem. Biz çünkü bunun için dedelerimizi şehit verdik. Atatürk bizim için çocukluğu dışında savaştı. Bu ülkeyi kurtardı. Vatanı kurtaran mı önemli, vatanı satan mı önemli? Tek kelime. Yetmez mi bu kadar? İyi günler diliyorum size.